E C A kombide F otuz yedi arızası verdiğinde cihazın direkt bar basıncını göreceğiz. Bu bir buçuk ile iki bar arasında olması gerekiyor. Eğer düşmesi durumunda F otuz yedi şeklinde arıza verir. Bu cihazın ve peteklerin içerisinde dönen suyun, e, basıncını gösteriyor. Tesisatımızda bir kaçak yoksa yılda bir, e, veya altı yedi ayda bir düşmesi normal. Ama tesisatımızda bir kaçak varsa veya genleşme tankımızda hava bitmişse eğer, e, bu çok sıkça başımıza gelecektir. Bir hafta, on gün, on beş gün, bir aylık süreçlerde sürekli su bitecektir. E, su bittiği zaman F otuz yediden çıkarmak için cihazı şöyle kombinin altına eğildiğimde hemen mavi bir tane doldurma musluğu göreceğim. Şöyle mavi doldurma musluğunu tutup sola doğru çevirdiğimde ekrandan da takip ediyorum. Basıncın yükseldiğini göreceğim. bir buçuk iki bar arasına gelince sağa doğru çevirip tekrar kapatacağım. Çok sık olacak bir işlem değil bu. Dediğim gibi tesisatta veya kaçak yoksa, genleşme tankında bir sorun yoksa yılda bir, sekiz dokuz ayda bir anca olur. Hemen şuradan barın seviyesini de takip ediyorum. birdi işte şu an. bire yükseldi. Ben ikiye geldiğinde kapatacağım. Şu an hala burası açık duruyor. Hemen takip ediyorum. Bu arada A P cihaz ilk çalıştığında hava atma modu, pompanın hava atma modu olarak ekranda gözükür, bir arıza değildir. Bilginiz olsun. ikiye gelmesini bekliyorum. ikiye geldi ve alttaki doldurma musluğunu kapattım. Şu an çevirerek sağa doğru çevirip komple kapattım. F otuz yedi sorununu E C A'da bu şekilde çözebilirsiniz. Videomuza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı esirgemezseniz çok seviniriz.